Başın sağ olsun dediler. Sabret, dua et babana. O öldü, gömüldü buraya. Bir de yazmışlar mezar taşına. Ruhuna Fatiha. Sen, sen nasıl sığarsın o bir avuç toprağa? Babalar ölür mü hiç? Şaka yapma. Çık gel, çık gel hadi. Çık gel papatyana. Beni yine sokakta, oyunda yakala. Akşamın kör karanlığında. Başımı okşa, de ki geç kalma. Ben yine geç kaldım baba. Yine geç kaldım. Yaşamaya geç kaldım. Yorgun yüreğimle ben yine geç kaldım baba. Yine geç kaldım. Geç kaldım.